Merhaba dostlar. Yol Gerçek Yaşam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kutsal Kitab'ın son kitabı olan Vahiy bölümüne bakacağız. İyi seyirler dilerim. Merhaba dostlar. Bugün Vahiy bölümüne bakacağız. Buradan size birkaç ayet okumak istiyorum. Bunun üzerine konuşalım. Vahiy on dördüncü bölüm altıncı ayetten itibaren okumaya başlıyorum. Bundan sonra göğün ortasında uçan başka bir melek gördüm. Yeryüzünde yaşayanlara, her ulusa, her oymağa, her dile, her halka iletmek üzere sonsuza dek kalıcı olan müjdeyi getiriyordu. Yüksek sesle şöyle diyordu. Tanrı'dan korkun, onu yüceltin, çünkü onun yargılama saati geldi. Göğü, yeri, denizi, su pınarlarını yaratana tapının. Ardından gelen ikinci bir melek yıkıldı. Kendi azgın fuhuş şarabını bütün uluslara içiren Büyük Babil yıkıldı diyordu. Onları üçüncü bir melek izledi. Yüksek sesle şöyle diyordu. Bir kimse canavara ve heykeline taparsa, alnına ya da eline canavarın işaretini koydurursa, Tanrı gazabının kasesinde saf olarak hazırlanmış Tanrı öfkesinin şarabından içecektir. Böylelerine kutsal meleklerin ve kuzunun önünde ateş ve kükürtle işkence edilecek. Çektikleri işkencenin dumanı sonsuzlara dek tütecek. Canavara ve heykeline tapıp onun adının işaretini alanlar gece gündüz rahat yüzü görmeyecekler. Bu da Tanrı'nın buyruklarını yerine getiren, İsa'ya imanlarını sürdüren kutsalların sabrını gerektirir. Gökten bir ses işittim. Yaz, bundan böyle Rab'be ait olarak ölenlere ne mutlu diyordu. Ruh, evet diyor. Uğraşlarından dinlenecekler. Çünkü yaptıkları onları izleyecek. Vahiy on dördüncü bölümde altıncı ayetten itibaren aslında okudum. Burada son günlerle ilgili peygamberlik sözleri var. Her zaman söylediğimiz gibi cennet ve cehennem inancımızda İsa Mesih'e iman eden kişiler tarafından cennet ve cehennem kutsal kitaba baktığımızda bu şekilde açıklanıyor. Her ikisi de sonsuz. Tanrı'ya tapan, Tanrı'yla barışan, günahlarından dönüp İsa Mesih aracılığıyla aklanıp Tanrı'ya yaklaşan kişiler sonsuza dek Tanrı'yla birlikte olacakları cennete gidecekler. Diğer kişilerse cehenneme gidecekler. Burada bir heykelden söz ediyor ve canavarın alınlarına ve ellerine vurduğu damgadan söz ediyor. E, bu konuda çok çeşitli görüşler var. E, aslında imanlı dünyası bu konuda ikiye ayrılmış durumda diye düşünebiliriz. Ama e, burada benim söylemek istediğim şey şu. Özellikle bu salgın, işte e, savaşlar vesaire birçok sıkıntılar, hatta e, doğal afetler, bakın e, Haziran ayının ortasına geldik ve Yağmurlar yağıyor. Yani evet, yağmurun yağması iyi bir şey ama mevsimlerdeki müthiş bir kayma ve küresel ısınmanın sonuçlarını yaşamaya başladık. Nuh tufanından sonra Tanrı insanları bir daha bu şekilde tufanla ya da böyle bir afetle cezalandırmayacağına dair bir söz vermişti. Dolayısıyla bunun Tanrı'dan gelen bir cezalandırma olduğunu düşünmemizin anlamı yok. Bu insan eliyle, yani bizim bizden dolayı olmuş olan bir şey. Dünyayı hızla bozuyoruz. Ekosistem geri dönülmeyecek şekilde tahribata uğramakta. Yaptığımız her işte müthiş bir karbon salımı yaparak dünyayı geri dönülmez bir noktada kirletmeye devam ediyoruz. Bugün Marmara Denizi'ndeki müsilaj denilen deniz salyası sadece yüzeyden temizlenenle değil, denizin altında, tabanında orada yaşayan habitatı, orada yaşayan ekosistemi öldürmesiyle beraber besin zincirinde biliyorsunuz en alt tabakada canlılar var ve yavaş yavaş yukarıya doğru gidiyor. Besin zincirinin en üstünde de insan bulunuyor. E, bu zincirdeki kopmalar, bu zincirdeki en alttan başlayan bu e, sıkıntılar bize kadar gelecek ve bu çok uzun bir süre olmayacak. Muhtemelen e, birkaç on yıl içerisinde bunun sonuçlarını yaşamaya başlayacağız. Ama burada önemli olan şu: ölüm nereden gelirse gelsin, önemli olan bizim Tanrı'yla barışmış olup olmadığımız. Bunun dışındaki hiçbir şeyin bir anlamı yok. Çünkü eğer Tanrı'yla barışmadıysanız bu dünyada yaşayın ya da sonsuz yaşamınız olsun ya da ölümsüzlüğü keşfedin, hiç fark etmiyor. Tanrı'yla yaşamıyorsanız eğer gerçek bir hayat, Tanrı'nın sizin için öngördüğü hayatı yaşamıyorsunuz demektir. Dolayısıyla ölümün nereden geldiğinin bir önemi yok. Doğal felaketler, evet dünyanın bir sonu var. Yani her şeyin bir sonu olduğu gibi dünyanın da bir sonu var. Ve burada Vahiy on dördüncü bölümde son günlerde, son zamanlarda yaşanacak olanları söylüyor. Orada diyor ki canavara ve e, onun diktiği heykele tapınmayın. Babil yıkıldı. E, Tanrı'ya tapının, ona övgüler sunun, onun önünde eğilin. Ve şu anda e, bu sonla ilgili bir takım çalışmalar yapılmaya devam ediliyor. Bu konuda şu anda çok fazla konuşmak istemiyorum. Bugün sizinle konuşmak istediğim konu özetle son günlerin yaklaştığını görerek Tanrı'ya yaklaşmamız gerekiyor. Gerçekten başka hiçbir yol yok. İsa Mesih diyor ki, benim kanalımın ismi bu. Yuhanna on dört altıda yol, gerçek, yaşam benim. Benim aracılığım olmadan Baba Tanrı'yı kimse göremez, kimse ona ulaşamaz.
Bu yüzden bugün size e, tavsiyem, e, sizi teşvik etmek istiyorum bu konuda. Lütfen Tanrı'nın önünde kendinizi alçaltın ve onun önünde onun sesini işitmeye çalışın ve ondan af dileyin. O sizi bağışlamak için her zaman hazır bekliyor. Ama lütfen hayatınızda bugün var olan ama yarın olmayacak olan şeylere tapınmak yerine, ya bu para olabilir, kadın, adam olabilir, herhangi bir materyal şey olabilir, dünyaya ait olan her ne varsa. Çünkü Yuhanna da aynı zamanda ne diyor? Dünyayı ve dünyaya ait olan şeyleri sevmeyin. Çünkü dünyayı seven kişide baba sevgisi yoktur. Dolayısıyla bugün hayatınız için en önemli kararı vermek için bir fırsatınız var. Bugün İsa Mesih'e iman ederek Tanrı'yla barışıp sonsuz yaşama, sonsuza dek Tanrı'yla birlikte yaşamaya geçebilirsiniz. Bugün cennete girebilirsiniz. Bugün İsa Mesih'e iman ederek cennete girebilirsiniz. Sizi teşvik etmek istiyorum. Tanrı sizi çok seviyor ve kurtarmak istiyor. Teşekkürler.